Şekil 1'de çapı 12 cm olan daire çapı boyunca katlanmış. Çap 12 ise yarıçap uzunluğu eşit ve çapın yarısı da buralar 6'şer. O merkezinden OK ve OL boyunca katlanarak merkez açısı 60 olan daire dilimleri elde edilmiş. Buradaki açılarımız 60'ar derece. OK ve OL buralarda yarıçap yine 6'şer oldu. OK ve OL doğru parçalarının orta noktaları M ve N noktalarından makasla kesilip üst kısmı atılarak şekil 3 elde edilmiş. Burada KL doğrusunu birleştirirsek O açısı 60 dereceydi. OK ve OL yarıçap 6'şer. Buralar bakın 3'er oldu. OK ve OL eşit. Taban açısı 60 ise taban açıları da eşit olur. İkizkenar olduğundan taban açıları da 60'ar. Bu durumda OKL eşkenar üçgen, KL uzunluğu burası da 6'dır. M ve N orta noktalar ise MN orta taban, tabanın yarısıydı. KL 6 ise yarısı bakın burası da 3 olur. Üst kısım atıldığında altta kalan kısmın 3 tane doğru MN, MK ve NL doğrularıyla aşağıdaki bakın yay olduğunu görüyoruz. Burası da KL yayı. Burası 3. Burası 3. Burası da yine 3 oldu. Bizden şekil 3 açıldığında oluşan şeklin iç bölgesinin çevresi isteniyor. O halde OK ve OL boyunca katlanan kısmı tekrar açalım. OL boyunca açarsak şeklin simetrisi bakın şu şekilde olacaktır. Burası. Burası da yayımız oldu. Şeklin simetrisi bu şekilde olur. Daha sonra OK boyunca tekrar şekli dışarıya doğru açalım. Şeklin simetrisi bu şekilde olur. İç kısım atıldığından OMN üçgeni içerisinde bakın boşluk oluştu. Şeklin simetrisi ondan buralarda yine üçer olur. Şekli açtığımızda burası A ve B köşesi oldu. Buralarda yine üçer. Daha sonra AB boyunca şekil 1'de içeri katlanmıştı. AB boyunca şekli bakın dışarıya doğru tekrar açacak olursak buradaki dairemiz tamamlanmış. Buradaki AB'ye göre doğrularımızın yansımalarını alalım. Burası 3. Buradaki bakın 3 birimlik doğrunun yansıması burası 3. Aynı şekilde buradaki 3 birimlik doğrunun yansıması burası yine 3 olur. Yani içeride bir düzgün altıgen elde etmiş oluruz. Bizden şeklin iç bölgesinin çevresi isteniyordu. Bir kenar 3. 6 tane kenarı varsa çevresi 18'dir. Cevap D seçeneği. Şekilde O merkezli çemberin yarıçapı 5. AB ve A üssü B üssü birbirine paralel olacak şekilde çemberimiz kesilerek şekil 2'deki gibi yapıştırılmış. AB uzunluğu yani kirişimizin uzunluğu 6. Merkezden kirişe dikme inelim. Merkezden kirişe dikme indiğimizde kirişi ortalar iki eşit parçaya ayırırız. Buralar bakın üçer. O'dan B'ye çizersek burası çemberin yarıçapı 5. 3, 4, 5 üçgeninden bakın burası 4 olur. Çemberin yarıçapı 5'ti.
O'dan gelen bu doğruyu tamamlarsak, buraya bakın C noktası diyelim. OC'de yarıçap 5 olacağından buraya 1 kalır. Yani burada kesilen daire parçasının yüksekliği 1. Şekil 2'ye baktığımızda bizden OA üssü arasındaki mesafe isteniyor. Bakın çember yayımızı tekrar tamamlayalım. Tamamladığımızda ilk çemberi elde etmiş oluruz. Burası O noktası. Çemberimizin merkezi olsun. Teğet merkezleri birleştiririz. Teğet oldukları noktadan geçer. Burada daire parçamızın yüksekliği 1'di. Bakın burası 1. Ve burası dik olur. AB kiriş uzunluğu 6 idi ve eşit ayrılmıştı. Bu parçalardan her biri 3'er. Dikkat edilirse burası da bakın yarıçaptır. Şurası C noktası ise OC yarıçap. Burası da 5 birim. O'dan A üssüne çizersek bir dik üçgen oluştuğunu görüyoruz. Oluşan dik üçgende Pisagor bağıntısı uygularsak x'in karesi eşittir 3'ün karesi artı 6'nın karesi. X kare 45, x ise 3 kök 5'tir. Cevap E seçeneği. Sorumuzda oluşturacağımız AED üçgenin alanı isteniyor. Öncelikle AC ve BC çaplı yarım çemberleri çizelim. AC çaplı yarım çember. Burası bakın AC çaplı yarım çemberimiz ve BC çaplı yarım çemberimizi çizdik. AD küçük çembere teğet olacak biçimde küçük çember üzerinde bir D noktası. AD çembere teğet olacak küçük çembere. Burası bakın DD nokta D noktası. Burası T, DM noktası oldu. D noktası. AB uzunluğu burası 6 idi. BC çap 6 ise yarıçap buralarda 3'er olur. O1 noktası merkez olsun. AD ve EC D noktasına kesişecek. AD ve EC. O zaman büyük çember üzerinde seçeceğimiz E noktası da bakın burada olacaktır. AD ve EC'nin D'de kesişmesi için burası da E noktası. Bizden ise AED üçgen alan isteniyor. Buradan A'dan E'ye çizersek E açısı aynı zamanda 90 olur. Çünkü çapı veren çevre açımızın ölçüsü 90 dereceydi. O1 merkez, D ise teğet noktası. Merkezden teğete inelim. Merkezden teğete indiğimizde dik olur. Ve aynı zamanda bakın burası yarıçap 3. A, O1 D üçgeninde Pisagor bağıntısı uygularsak A'nın karesi artı 3'ün karesi eşittir 9'un karesi. 81 eksi 9'dan A kare 72 ise A burası 6 kök 2 olur. Bu durumda A, O1 D üçgenin alanı dik üçgense dik kenarlar çarpımının yarısından bakın burası 9 kök 2. ADC üçgenine baktığımızda D köşesinden tabana inen DO1 doğrusu. Tabanı 9'a 3, 1'e 3 oranında bölmüş. D köşesi ortak olduğundan bu üçgenlerin yüksekliği eşit. O halde alan oranı taban oranıdır. 9 tabana 9 kök 2 alan düşerse o halde 3 tabana 3 kök 2 alan düşer. Yani O1DC üçgen alanı burası da bakın 3 kök 2'dir.
Burada B noktasından B'ye çizelim. B'den D'ye çizdiğimizde D noktası çember E üzerinde ise küçük çember için D açısı çevre açı, çapı gören çevre açı 90'da. Bakın burası 90. BDC açısıyla AEC açısı 90 olduğundan bunlar birbirine paralel ve paralel doğrular orantılı böler. O halde CB'nin BA'ya oranı 6 bölü 6 eşittir CD'nin DE'ye oranı. Dikkat edilirse CD ve DE birbirine eşit oldu. O halde tabanlar eşit. Oluşan AEC üçgenine baktığımızda A köşesi ortak olmak üzere A'dan tabana inen BC'ye inen AD doğrusu tabanı eşit bölmüş. Bakın ED ve DC birbirine eşit. Tabanlar birbirine eşitse alanlar da birbirine eşit olur. Yani AED üçgen alanıyla buradaki ADC üçgen alanı birbirine eşit. Çünkü yükseklikler eşit, tabanlar da eşitse alanlar eşit olur. ADC üçgen alanı 12 kök 2 ise AED üçgen alanı da 12 kök 2'dir. Cevap E seçeneği. Yarıçapı 1 metre olan masa örtüsü dikdörtgen biçiminde olan masalardan hangilerinin üst yüzeyini tamamen örter? Dikdörtgense bu açımız 90 derece, köşegenini çizelim. 6, 8, 10 üçgenini hatırlarsak 0,6, 0,8 ise burası bakın 1 olur. Dikdörtgenin çevrel çemberi çizilirse çapı 1 olur. Çünkü çapı gören çevre açı 90 dereceydi. Masa örtüsünün çapı 2 olduğundan yarıçapı 1. Masa örtüsünün çapı daha büyük. O halde ilk dikdörtgeni bakın tamamen örtebiliriz. İkinci dikdörtgenimize bakalım. Bu açı yine 90 derece. Köşegenini çizecek olursak 9, 12, 15 üçgenini hatırlayalım. O halde 10'a böldüğümüzde burası bakın 1,5 olur. Çevrel çemberi çizilirse çapı 1,5. Masa örtümüzün çapı ise 2 idi. Yani masa örtümüzün çapı bu dikdörtgenin etrafında çizilecek çemberin çapından büyük olduğundan ikinci dikdörtgeni de tamamen örter. Üçüncü dikdörtgenimize baktığımızda burası bakın Pisagor'dan kök 5 olur. Kök 5 de 2'den büyüktür. Yani bu dikdörtgenin çevrel çemberini çizdiğimizde masa örtüsünün çapından büyük olduğunu görüyoruz. Dikdörtgenin çevrel çemberinin çapı. O halde masa örtümüz bu dikdörtgeni tamamen örtmez. 1 ve 2 cevap D seçeneği. Sorumuzun çözümü için doğrumuzu tekrar çizelim. O merkezi MN çaplı çember çizilecek. Öncelikle bakın çemberimizi. Daha sonra da doğrumuzu bu şekilde çizdik. Burası M noktası. O noktası merkez. Burası da N noktası. O merkezi MN çaplı çemberimizi çizdik. Daha sonra OM çaplı küçük çember çizelim. Bakın OM çaplı küçük çemberimiz şurası da.
Bu çemberler M noktasında içten teğet. Daha sonra N noktasından OM çapı küçük çembere NL ve NK teğet doğrular çizilecek. Bakın NL ve NK teğet doğrularını çizdik. Bu noktalar L ve K olsun. Bizden ise oluşan KLMN dörtgen alan isteniyor. Bu noktaları birleştirirsek bakın bu dörtgen alan isteniyor. ON uzunluğu yani büyük çemberin yarıçapı 6. OM çap ise yarıçap 3 olur. Çap 6 olduğu için. L ve K teğet noktalar. O halde merkezden teğetlere inelim bakın. Merkezden teğete indiğimizde dik olur. Ve aynı zamanda çizdiğimiz bu doğrular da yarıçaptır yine. Yarıçap 3 ise buralarda yine 3'er oldu. LN uzunluğuna x dersek Pisagor'dan x'in karesi artı 3'ün karesi eşittir 9'un karesi. X buradan 6 kök 2. Burası 6 kök 2. Bu üçgen alanı dik kenarlar çarpımının yarısından 6 kök 2 çarpı 3 bölü 2'den 9 kök 2 olur. Burası bakın 9 kök 2. MLN üçgenine baktığımızda L köşesi ortak. O halde yükseklikler eşit. Yükseklik eşitse alan oranı taban oranıdır. Tabanların 9'a 3 olduğunu görüyoruz. Buraya O1 dersek O1LM üçgeni ile O1LN üçgen arasında. O halde 9'a 9 kök 2 alan düşerse 3 tabanı bakın 3 kök 2 alan düşer. Yani burası da 3 kök 2 oldu. Bu durumda MLN üçgen alanı 9 kök 2, 3 kök 2 daha toplamda 12 kök 2. Aşağıdaki üçgende bakın aynısıdır. Yani aynı işlemleri yapacağız. Burası tekrar 6 kök 2. Alanlar birbirine eşit olduğundan o halde 2 ile çarparsak dörtgenimizin alanı 24 kök 2'ye eşit. Cevap D seçeneği. O merkezi çeyrek çemberin B köşesi CD doğrusu boyunca katlanmış. Burada kat çizgimiz CD simetri eksenidir. B noktası O'ya geldiyse DB DO'ya eşit olur. Biz bu uzunluklara A diyelim. OB çemberin yarıçapı. O'dan C'ye çizersek bakın burası da yarıçaptır. Yani bunlar birbirine eşit oldu. Oluşan OCD üçgene baktığımızda hipotenüs 2A, dik kenar A ise bu üçgen 30-60-90 üçgen olup A'yı gören açı 30, burası 60 olur. 60'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı bulmak için 60'ın gördüğü kenarı kök 3'e böleriz. 4 kök 3. Yani A buradan 4 kök 3. Bizden ise x isteniyor. A noktası çember yayı üzerinde ise x de yine bu çemberin yarıçapı olup 2A'dır. A'yı 4 kök 3 bulmuştuk. O halde x 8 kök 3. Cevap D seçeneği. Yarıçapları birbirinden farklı iki çember T noktasında dıştan teğettir. İki tane çember çiziyoruz. Birbirine bakın dıştan teğet olacak şekilde.
Bunlar teğet oldukları nokta. T noktasından geçen bir doğru küçük çemberi T ve A, büyük çemberi de T ve B noktalarında kessin. T noktasına bakın bir doğru çizelim. Küçük çemberi kestiği nokta A, büyük çemberi kestiği nokta burası B. A noktasından geçen ve büyük çemberi C noktasında teğet olan doğru. A'dan geçen büyük çemberi C noktasında teğet olan bir doğru çizdiğimizde burası bakın C noktası teğet. Küçük çemberi A ve D'de kesiyor. O halde kestiği diğer nokta burası D noktası. Buna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? Burada CT doğrusunu çizdik. Çemberler T'se bakın ortak teğetini çizelim. Buradan da ortak teğetini çizdik. Tekrar D ve T noktalarını birleştirirsek bu doğrunun DC kestiği noktaya K diyelim. Bir noktadan çembere çizilen teğet uzunlukları eşit oluyordu. O halde büyük çembere C ve T noktalarında teğet iki tane doğru çizildiği için bunlar eşit. O halde oluşan ikizkenar üçgenden taban açılar eşittir. A ise bakın burası da A olur. Küçük çembere baktığımızda KT teğet, TD'de kiriş, teğet ile kiriş arasındaki bu açıya bakın. Teğet kiriş açı diyoruz. B dersek. Gördüğü bu yay 2B. 2 katı. Teğet kiriş açıdan. A noktasına baktığımızda A çevre açı. Çevre açı gördüğü yayın yarısıydı. Gördüğü yay DT yayı 2B ise 2B bölü 2'den o halde bu açımızın ölçüsü B'dir. ACT üçgende iki iç açının toplamı komşular olmayan dış açıya bakın burası A artı B. Burası A artı B oldu. Dikkat edilirse şekle baktığımızda CTB açısının bakın A artı B olduğunu görüyoruz. CTB açısı. CTD açısı da yine A artı B'dir. Burası da B idi. Burası da bakın A artı B. Yani buranın açıortay olduğunu gördük. CTB açısıyla CTD açısı birbirine eşit olup A seçeneği her zaman doğrudur.